Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Güzel ablam hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet. Evet.
Seçme ve seçilme hakkının verilişinin seksen sekizinci yıl dönümüdür.
Evet.
seksen sekizinci yaşıdır.
Evet.
Bugün Dünya Kadın Hakları Günü değildir.
Evet.
Bugün biz kuruluşunu kutladığımız bir gündeyiz.
Evet.
Bu hak bize Cumhuriyet devrimleri içinden bir tanesi olarak verilmiştir.
Evet.
Zaten Atatürk İnkılap ve devrimleri Cumhuriyet sistemine geçerken yaptığı devrimlerde kadınları özellikle bu devrimlerin merkezinde düşünmüştür. Pek çok konuda kadın katılımını Cumhuriyete giden yolda sürekli öne çıkarmıştır Yüce Atamız.
Evet. Evet.
Bu yüzden biz ona bugün için ve daha birçok ve daha birçok değerli inkılap ve devrimlerinde kadını yücelttiği için kendisine bir kez daha şükranlarımızı, minnetlerimizi sunmaktayız.
Türk kadınına seçme seçilme hakkının verilmesinin seksen sekizinci yılında e, hem Atatürk'ü hem onu doğuran ana Zübeyde Hanım'ı rahmetle anıyoruz. Kıbrıs Türk halkında da e, çok önemli görevler yapan Süheyla Küçük Hanımefendi'yi de Allah rahmet eylesin. E, Aydın Denktaş Hanım'ı da Allah rahmet eylesin. E, dolayısıyla Kıbrıs Türk halkına ve büyük hizmetleri dokunan Türk Kıbrıs Türk kadını vardır. Türkiye'de İstiklal Savaşı'nda Nene Hatunlar vardır. Halide Edip Adıvarlar vardır. Ama bugün milletvekili düzeyinde istenilen düzeye gelmiş değildir. Ne Türkiye'de de ne de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, her ne kadar bizde yüzde yirmi kotasını biz aştık. Yani on bir milletvekili, elli milletvekilinde on bir milletvekili yüzde yirmiyi aşmış durumdayız. Ama daha fazla kadın olabilir. Tabii ki önemli olan e, nitelikli olmaktır, bilimsel e, düşüncelere sahip olmaktır. Atatürk'ün çizdiği yolda Atatürk inkılaplarına, devrimlerine bağlı olmaktır. E, ulusal değerlerimizi savunmaktır. E, bir tabii ki kadın milletvekili, bir kad-, anne, kadın ayrıca bir annedir. En önemli özelliği e, vatanına, milletine, bayrağına, e, istiklaline bağlı hayırlı evlatlar yetiştirmektir. Ulusal değerlerine bağlı evlatlar yetiştirmektir. E, sizlerin e, çok ağır sorumlulukları, görevleri vardır. Tabii bin dokuz otuz dörtte sizin de ifade ettiğiniz gibi birçok medeni dediğimiz Avrupa ülkelerinden çok çok daha önce Atatürk kadını eşit tutarak, erkeklere eşit tutarak seçme ve seçilme hakkını sağlamıştır. Dolayısıyla Atatürk'ün büyüklüğü zaten burada ortaya yere çıkıyor. Dolayısıyla hep, hepimiz Atatürkçüyüz. Atatürk'ün açtığı yolda ilerlemek hepimizin görevidir. Atatürk'ün bir diğer güzel sözü de Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler başaracaktır. O çocuğu yetiştirecek olan kimdir? Önce annelerdir. Daha babalar da tabii ama annelerin sorumluluğu çok daha fazla. Okullardır, eğitimdir, öğretimdir. Bunlar çok önemlidir. Netice olarak mutlaka Türk çocuğu tarihini bilmelidir, ecdadını bilmelidir, geçmişini bilmelidir. Bir diğer ifadesi Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm diyene ifadesidir ki bu hepimize ışık tutmaktadır. Gideceğimiz yolu göstermektedir. Biz tabii ki Atatürk'ü rahmetle anıyoruz. Türk milletine hizmet eden, hem Kıbrıs Türk halkına hizmet eden ve göç eden bütün anneleri, kadınları rahmetle anıyoruz ve bundan sonraki mücadelede inşallah el birliğiyle Cumhuriyet Meclisi Başkanı olarak ben her zaman sizlere kapımız açık. Sizleri bekliyoruz. Özel sohbetlere de bekliyoruz. Yapmamızı istediğiniz bir hamle varsa, bir yasal düzenlemeler varsa Cumhuriyet Meclisi'nde onlara da hazırız. Onlara da yardımcı olmaya hazırız. Dolayısıyla sizleri çok tebrik ediyorum. İnşallah gelecekte çok daha fazla kadın seçme ve seçilme hakkı doğrultusunda seçilir ve bu meclise gelir veya toplumun diğer sivil toplum örgütlerinde, kendi iş yerlerinde de yönetici olur. Sadece Cumhuriyet Meclisi'ne seçilmek değil de bugün birçok başarılı iş kadınları vardır. E, kendi şirketlerinde veya başka şirketlerde en üst düzeyde çalışan kadınlar vardır. Türkiye'de de var, burada da var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de var. Onlar da çok başarılıdırlar. Dolayısıyla onları da sivil toplum örgütlerinde, meslek örgütlerinde, oralarda da başarılı olmak gerekir. Dolayısıyla bizim Cumhuriyet Meclisimizde beş tane müdürümüz vardır. Dört tanesi kadındır. Dolayısıyla onlara da güveniyoruz, yani kadınlarımıza da güveniyoruz. Sizler bizim için çok kıymetlisiniz.
Adına masanızın bir kenarında durmasını arzu ettiğimiz Kadınlar Birliği flamamız.